Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ilgi çekici ve kazançlı bir konuyu konuşacağız. Videomuzun başlığı: Slot oyunları ücretsiz, risksiz deneme için en iyi siteler. Bu videoda sizlere, Türkiye'de hizmet veren güvenilir bir online casino platformu olan yedi Slots üzerinden nasıl risksiz slot oyunu deneyimi yaşayabileceğinizi, ücretsiz oyunların size nasıl avantaj sağlayabileceğini ve slotlarda kazanma ihtimalinizi artırmak için hangi stratejileri kullanabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk olarak şunu net şekilde belirtelim. Slot oyunları sadece şansa dayalı bir sistem değildir. Evet, oyunların rastgelelik ilkesine göre çalıştığı doğrudur. Ancak başarılı oyuncular her zaman planlı hareket eder. yedi Slots platformunda sunulan ücretsiz deneme modları, oyunculara gerçek para yatırmadan önce oyunun yapısını öğrenme ve kendi stratejilerini geliştirme imkanı tanır. Eğer siz de denemek isterseniz, videonun altında yer alan bağlantıya tıklayarak doğrudan yedi Slot sitesine ulaşabilir, hemen oynamaya başlayabilirsiniz. Peki, ücretsiz oyun oynamanın avantajları nelerdir? Öncelikle yeni başlayan biriyseniz, hangi sembollerin ne işe yaradığını, hangi kombinasyonların ödeme sunduğunu ve oyunun bonus özelliklerini öğrenmek için ideal bir yöntemdir. Ayrıca, bu deneme sürümleri sayesinde hangi slotların sizin oyun tarzınıza uygun olduğunu keşfetme şansı da bulabilirsiniz. Risk almadan öğrenmek, gelecekteki kazançlarınızın temelini oluşturabilir. Kazanmaya giden yolda en önemli adımlardan biri de R T P, Return to Player, oranlarını bilmek ve buna göre oyun seçmektir. Bu oran, bir slot oyununun oyuncuya ne kadar geri ödeme yaptığını gösterir. Yani yüzde doksan altı ve üzeri R T P oranı sunan oyunlarda uzun vadede kazanma ihtimaliniz daha yüksektir. yedi Slots platformunda bu tür yüksek R T P oranlarına sahip birçok oyun mevcuttur ve çoğu ücretsiz modda da denenebilir. Bir diğer strateji ise oyunu sabırla oynamak ve bütçenizi iyi yönetmektir. Oyuna gerçek para yatırmaya başladığınızda, önce düşük bahislerle başlamak, kazandıkça miktarı kademeli olarak artırmak mantıklı bir yaklaşımdır. Ücretsiz oyunları denedikten sonra hangi bahis seviyesinde daha iyi performans gösterdiğinizi anlayabilir ve ona göre gerçek oyun planınızı kurabilirsiniz. yedi Slots'un en büyük avantajlarından biri de, kullanıcılarına sürekli olarak sunduğu promosyonlar, hoş geldin bonusları ve bedava dönüş fırsatlarıdır. Bu kampanyalarla oyun sürenizi uzatabilir, daha fazla kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Eğer bu fırsatları değerlendirmek isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak hemen katılabilirsiniz. Unutmayın, oyunda her zaman kontrollü olmak gerekir. Özellikle ücretsiz oyunlar sayesinde kendinizi geliştirdiğinizde, gerçek para yatırarak oynamaya geçtiğinizde hata yapma ihtimaliniz azalır. Soğukkanlılık, bilgi ve deneyim sizi diğer oyunculardan ayıran en önemli unsurlar olacaktır.
Son olarak, bu videoda ele aldığımız slot oyunları ücretsiz, risksiz deneme için en iyi siteler başlığını dikkate alarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer siz de slot oyunlarında profesyonel seviyeye çıkmak istiyorsanız, ilk adımı ücretsiz oyunlarla atmalısınız. Deneyim kazanmak ve strateji geliştirmek için yedi Slots mükemmel bir başlangıç noktasıdır. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden, aşağıdaki bağlantıdan yedi Slots'a ulaşmanızı ve bu heyecanı kendiniz yaşamanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak dileğiyle, bol şans ve bol kazançlar dilerim.